Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar.
Hadi bakalım. Hoş geldiniz.
Ve zorlu mücadele başladı.
Evet, tokadımızı attık abi.
Maç golle başladı.
Öğren de gel hemen çakalım.
Oradan golü var.
Oo, Ronaldinho yalnız bu. <laughs> Pek de hafife alınmaz derken gol yedik ya.
Maç şimdi bir bir. Yerden yuvarladı. İki oyuncunun da refleksleri topu doksana astı.
Of. Çok sağlam refleksleri. Gerçekten hafife alınacak bir rakip değil abi.
Ceza sahasına doğru. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarı. O nasıl bir şut?
Tokadı yedik ya.
Yerden bir şut. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi?
Abi iki saniyede iki gol yedik.
Bunlar nasıl goller sayın seyirciler?
Öğren de geldi de çaktı.
Şansını üst taraftan deniyor. Tehlikeli ataklara karşı resmen göğsünü siper ediyor.
Bizim bunu yenmemiz lazım hocam.
Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir.
Ama bizden daha iyi oynuyor. Yani daha iyi karakteri var, öyle söyleyeyim.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Kalesinde devleşti. Kafa vuruşu geldi.
E oh be.
Ve son bu gole şapka çıkar.
Oh be. Bu adamın güçleri de sıkıntı.
Havadan vurdu. Mücadele mükemmel bir çekişmeyle devam ediyor. İşte bu kadar.
Of. Of.
Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Golü üstte büyük top bas, büyük top bastı ama yine de gol yedi.
Of. Of. Gücünü de harcaması çok iyi oldu.
Direğe çarptı ve oyuna döndü. Maçın son otuz saniyesi.
Aha.
Süper güçler son saniyeler.
Aha. Aha.
Yok böyle bir gol.
Şimdi güçleri açacağız abi.
Sürekli doksanı görüyor.
Çünkü sıkıntı yaşayabiliriz.
Golü engelledi. Yerden gol peşinde.
Ya!
Durum beş beş. Buzladı.
Of.
Buzu tekme. Büyük kafa. Rakibini şaşırt. O nasıl bir şut?
Abi çok sağlam.
Kale bir top yanıyor. At gol işte.
Ananı.
Büyük kale golü.
Abi gücü de boş harcadık ya.
Maç bitmek üzere. Beraberlik bozulmadı.
Of!
Gol!
Mükemmel bir gol.
Top ağlarla bulup çift gol kullanıldı.
altı saniye kaldı.
Tekrarını izliyor gibi ama yine gol.
Ananı sikeyim senin ya.
Maçta son anlar. Yerden sert vuruş.
Ulan ya.
Maç sona erdi.